Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Ben yoga diyorum arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Büyümeye başladılar.
Evet, büyüdüler bile. Bakın.
Ben de elliyim. Bakın arkadaşlar.
Su maymuncuğumuz böyle kocaman oldu. Hatırlarsanız küçücüktü.
Evet. Çok tatlılar.
Ve de siz bizim videolarımızı neden izlemiyorsunuz? Neden beğenmiyorsunuz? Biz size ne yaptık ki?
Ne yaptık ki biz size?
Bakın çok tatlı oldular.
Tatlılar.
Bakın.
Çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar.
Çok rahatlatıcı değil mi?
Evet çok, ama annem nereden aldığını biliyorum. Nereden aldı?
Çarşıdan aldım, kırtasiyeden.
Evet biliyordum zaten çarşıdan alacağını.
Bakın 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 şunların güzelliğine bakın.
Aynı Orbis topları gibi değil mi anne?
Evet. Akşam sizinle bir oyun oynayacağız. Irmak'la oynayacağız. Sizle de atacağız.
Evet.
Hangi renk oyunu? Mesela şimdi Irmak, elimdeki hangi renk?
Kırmızı.
Yeşil.
Yeşil ya.
Böyle bir oyun hazırladık size. Irmak hangi renk?
Turuncu.
Sarı.
Sarı ya.
Ben bileyim, hadi sen al.
Anne elimde hangi renk?
Turuncu.
Mor.
İki tane almışsın ama.
He, iki tane almış.
Bir tane al, bir kapat.
Anne hangi renk?
Turuncu.
Bildim.
Göster. Evet bilmişim. Evet. Evet.
Ama
Akşam böyle bir oyun oynayıp papitimizin içine koyacağız renk renk böyle.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim popitim var.
Evet, onunla oyun oynayacağız akşam. Şimdilik hepinize iyi günler. Görüşürüz.
İyi günler. Sizleri çok seviyoruz.